Herkese selam, kanalıma ilk defa geliyorsunuz. Ben Melis. Bugün size iPhone'un yeni güncellemesiyle gelen tema düzenleme videosu çekiyorum. Bu yeni tema bana çok eski iPhone'ları hatırlattı. Böyle iPhone'lar ilk çıktığı zaman da böyle bir değişik tema yapabiliyordunuz. Hatta aynı bunun gibi ama sadece böyle fotoğraf değil de ya da bir resim koymak değil de onun yerine Instagram'ın kendi logosu çiçekli oluyordu falan diye hatırlıyorum. Bana onları hatırlattı. Yeni temayı çok sevdim çünkü kişiye özel olabiliyor. Yani sadece arka planda kalmıyor. Uygulamalar da size özel olabiliyor ama her ne kadar temalar çok güzel olsa da bana hala karışık geliyor. Ben sadece bir sayfayı yaptım çünkü bunu yapmak bile biraz zamanımı aldı ve bir tane renk üzerinden yaptım. Mesela bunu buraya örnek olarak koyacağım. Bunun yanı sıra mesela bir sayfayı böyle pembe istiyorum. Bir sayfayı kırmızılı siyahlı, bir sayfayı daha farklı renkler, daha soft. Böyle her sayfayı farklı renklerde istiyorum ama uygulamaları bulmak bence biraz zor. Yani yerlerini biraz ezberlemek gerekecek. Videoya geçmeden önce beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz buraya bırakıyor olacağım. Çünkü Instagram'da düzenli olarak duvar kağıdı paylaşıyorum. Ben bu görsellerin hepsini Pinterest'te buldum. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ki ben Pinterest'te ara ara bölümler oluşturuyorum. Burada hep duvar kağıtları paylaşıyorum. Hatta bu uygulamalara koyduğum fotoğrafların çoğunu ben zaten Instagram ve Pinterest'te paylaşmıştım. Oralara girerseniz böyle duvar kağıtları diye bölümlerim var. Oralardan bulabilirsiniz. Hem de daha kolaylık olur sizin için de. Şimdi ilk olarak size 3 tane uygulamadan bahsedeceğim. İlk söyleyeceğim uygulama bu. App Store'da bulabilirsiniz zaten. Telefonun kendi uygulaması değil. 2 tane indirebileceğiniz uygulama söyleyeceğim. Bir tanesi de zaten telefonun içinde olan bir uygulama. Buna girdiğiniz zaman böyle. Ben şu an en üstte gördüğünüz benim ekranımda yaptığım. Aşağıya indiğiniz zaman böyle birçok farklı farklı bulabiliyorsunuz. Mesela şimdi ben farklı bir tema yapayım diyeceğim. Bakayım ne yapabilirim. Şimdi buna tıkladım. Mesela change photo diyor. Change photo'ya tıklıyorum. Şu an seçtim. Yazısına bakalım. Yazısı böyle kalabilir. Daha sonrasında tabii ben yaptığım için burada değişti. Şöyle yapıyoruz. Sağ yukarıdan artıya basıyoruz. Araç takımlarından en aşağıya iniyoruz. Ve en alttakine basıyoruz. Burada small seçiyorum ben. Araç takımı ekle diyorum ve bu çıkıyor. Şimdi tamam. Yan sayfada gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi bunların fotoğraflarının hepsini değiştireceğiz. Şimdi ben bu ekranı da alıyorum buradan. Bu tarafa koyuyorum. Şimdi arka planı değiştireceğim önce.
Mesela bunu duvar kağıdı yapabilirim. Tamam. Şimdi burası böyle oldu. İlk önce bu uygulamayı indiriyorsunuz. Daha sonrasında ana ekrana şu geldi ya, onun nasıl yapıldığını göstereceğim size. Galeriye giriyorsunuz. O büyük fotoğrafın hangisi olduğunu seçeceğim ben şimdi. Mesela bu olsun biri. Tıklıyorsunuz, albüm ekle diyorsunuz ve yeni albüm oluşturuyorsunuz. Buraya 1 yazacağım ben şimdi. Kaydet diyorum. Bu bir albüm oldu. Daha sonrasında buraya giriyorum ve ekle diyorum. Tıklıyorum. Üzerine bir daha tıklıyorum. Buradan aşağıya kaydırıyorum. Photos in album diyor. Ona tıklıyorum. Daha sonrasında aşağıdaki çubuğu yukarı çekiyorum. Favoriler değil, en aşağıya indiriyorum. Bir yazana tıklıyorum. Ve geri diyorum. Ve save. Daha sonrasında bu ekrana geliyorum. Bunun üzerine basılı tutuyorum. Ana ekranı düzen diyorum. Bir daha basıyorum ve seçtim. Şimdi böyle oldu. Gördüğünüz gibi. Bundan bir tane daha yapacağım ben. Şimdi tekrardan aynı uygulamaya giriyorum. Bir daha tıklıyorum. Yine aynı şekilde üzerine tıklıyorum. Yine albümden bir fotoğraf diyorum. En aşağıya iniyorum. Aa pardon, şey unuttuk. <laughs> Özür dilerim. Önce galeriye geri girdim. Mesela bu Gucci'li olan olsun. Albüme ekle. Yeni albüm 2 diyorum. Kaydet. Şimdi geri geliyorum. En altta 2 çıktı. Basıyorum. Save diyorum. Yukarıda artıya tıklıyorum. En alta iniyorum. En alttakine tıklıyorum. Araç takım ekle, konuşamadım. Bunları aşağıya çekeyim. Daha sonrasında üzerine basıyorum. Seç diyorum. 5. Seçtim, çıktım ve oldu. Şimdi sırada göstereceğim uygulamaları nasıl böyle yapıyoruz. Bu arada bu en üstteki yaptığımız şey ben beğenmedim ve onun arkasını falan o yüzden değiştireceğim. Ama önce uygulamaları nasıl yaptığımı gösteriyorum. Telefonunuzda kestirmeler bölümü var. Kestirmeler bölümüne tıklıyorsunuz. Ben burada birkaç tanesini zaten yapmıştım. Sağ yukarıdan ekle diyorsunuz. İşlem ekleye tıklıyorsunuz. Uygulamalara tıklıyorum ben. Ya da oradan open yazdığım zaman menüde açık kapatıyorum ben. Çünkü orada bende uygulama çıkmıyor. VSCO'yu seçelim. VSCO'ya tıklıyorum ve 3 noktaya tıkladım. İsmini giriyorum. Ana ekrana ekle diyorum. Tekrardan ismini giriyorum buraya. Ve mavinin üzerine tıklıyorum. Fotoğraf seç diyorum ve galerim açılıyor. Galerimden bu indirdiğim fotoğraflardan birini seçiyorum. Mesela bunu seçeyim. Tamam. Ekle diyorum ve bitti.
Şu an ana sayfaya geliyorum ve gördüğünüz gibi VSCOcam burada var. Bunu alıyorum. Buraya ekledim. Şimdi mesela başka bir tane daha yapalım. Kestirmelere girdim. Bu arada işte tekrardan buraya gelip mesela VSCOcam'in üzerine tıkladım ya. Buradan tekrar 3 noktaya basarak ismini ve fotoğrafını değiştirebiliyorum. Şimdi sağ üstten tekrar artıya bastım. İşlem ekle diyorum. Mesela buradan da uygulamalar diye seçeyim. Uygulamalar çıkıyor. Uygulamalardan neyi seçeyim? Hesap makinesini seçtim. İsmini ekliyorum. Ana ekran diyorum. Tekrardan buraya hesap makinesi yazıyorum. Tıklıyorum ve fotoğraf seç. Bunu seçelim. Seçtim. Daha büyütelim bence. Böyle olsun. Ekle. Ve bitti. Bu şekilde. Şimdi bir tane daha yapabilirim mesela. Ne yapalım? Ekleye tıklıyorum. İşlem ekle. Uygulamalar. Facebook ekle diyorum. 3 noktaya tıklıyorum. İsim. Facebook. Ana ekrana ekle. Fotoğrafa tıklıyorum. Fotoğraf seç. Ne yapalım? Onu da bu yapalım. Ekle ve bitti. Facebook buraya geldi. Bu şekilde böyle gidiyor. Mesela Netflix'te aldım. O da kırmızı olduğu için. Şimdi başka var mı? Bu Netflix'te fontunun temasını değiştirmedim. Çünkü video çok uzun olmasın diye. Sadece bu diğer görsel sağ alta kaysın diye onu sola götürdüm. Şimdi bu böyle. Bir de şöyle yapılabiliyor. Yine buna giriyorum. Tekrardan ekle diyorum. Ve mesela tarihi düzelteceğim ben. Buna giriyorum. Nasıl çıksın? 6 mı yazsın sadece bugünün tarihi, salı mı yazsın, yoksa işte ay ve gün mü falan böyle değişiyor. Mesela bizde ay ve gün yazsın diyelim. Aşağı iniyorum. Mesela buna fotoğraf eklemediniz. Burada saat var, farklı şeyler de var. Daha sonrasında fonta tıklıyorum. Fontta hangi tiple yapacağım? New York seçtim ben. Tint color var. Buradan hangisi? Ben şu an siyahı seçiyorum. Altta geldim. Mesela burada renkler var. Kırmızıyı seçelim. Daha sonrasında etrafına çizgi çekecek miyiz? Mesela siyah yapalım biz. Bu şekilde. Tekrar buraya geliyorum. Artıya tıklıyorum. En aşağıya kaydırdım. Üzerine tıkladım. Araç takım etkile. Üzerine bir daha tıklıyorum. 6 mıydı? Görsel şimdi gelecek. Bu bazen böyle yapabiliyor. Bir daha tıklayalım 6'ya. Bunun fotoğrafını değiştirelim bence. Çünkü bu kötü oldu.
Böyle daha iyi gibi oldu bence. Ama çok sayılar oldu bu sefer de ekranda. Bu niye değişmiyor? Tamam, 5 yapınca böyle oluyor. Ekran gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu artık düzelebilir mi? Düzeldi. Gördüğünüz gibi böyle kıpkırmızı oldu ekran. Ekran kaydını durduruyorum. Bunlarla alakalı araştırdığınız zaman bir sürü uygulama çıkıyor ama bence en kolayları bu şekilde geliyor bana. Bu arada uygulamaya girerken ilk önce bu uygulamalar bölümüne, o kestirmeler bölümüne atıyor ama bir saniyelik sonrasında tekrardan Instagram'a atıyor. Yani Instagram'a tıkladığınız gibi Instagram açılmıyor. Önce uygulamadan daha sonrasında direkt Instagram atıyor. Böyle kısa bir geçiş sağlıyor. Umarım video yararlı olmuştur. Bu tarz görselleri eğer bulamazsanız aşağı bırakacağım linkte benim Pinterest hesabım var. Oraya tıklayarak bulabilirsiniz. Duvar kağıtlarının olduğu bir dosya var. Dosyadan bir tane fotoğrafa tıklıyorsunuz. Beğendiğiniz bir renk olabilir ya da bir görsel. Ona tıkladığınız zaman aşağıya indiğinizde ona benzer bir sürü şey çıkıyor. Yani benim daha demin bu kırmızıları bulmam 5 dakikamı falan aldı ve o sıra çekim yapıyordum. Daha öncesinde bulup da gelmemiştim. O kadar kısa zamanım aldı. O yüzden hemencik bulabilirsiniz. Size bu şekilde anlattım çünkü bunları yapmak insanların normalde saatlerini alıyor. Ben en kısa ve hızlı yoldan size göstermek istedim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de kendi yaptığınız temaları ekran resmi alıp bana Instagram'dan atabilirsiniz. Sizler nasıl yapacaksınız çok merak ediyorum. Buraya bırakacağım sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.